İğne Oyalarım Kerime kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü anlatımımda sizlere yavru ağzı düz yazmaya yapabileceğimiz kolay bir modelin yapılışını anlatacağım. Ben modelim için daha önce zürafalarımı çektim ve modelimin yapılışına geçiyorum. Şuradan ipimi tutarak düğümlüyorum. Bir zürafa atlayarak büyük bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamın üzerinden dönüyorum bu şekilde. İçinde bir tane yaprak yapıyorum. Yaprağım için önce bir, bir tane pırpır yapıp tepesine çıkıyorum. Bu şekilde. Bir tane yaprağımı yaptım. Şimdi bir tane pırpır yapıp üzerine çıkıp bir tane küçük yaprağımı daha yapıyorum bu şekilde. Bundan bir tane daha yapıyorum. Gördüğünüz gibi iki tane oldu. Şimdi biraz daha zürafa yaparak devam ediyorum.
Yazma yapacaksanız şu kadar ara bırakırsanız daha iyi olur. Ben kısa bir mesafe bırakıyorum, bu kadarcık. Örnek amaçlı olduğu için gösterişli olsun istiyorum ama yazmalarda biraz daha uzak mesafe koyabilirsiniz. Bu şekilde bir tane daha yaprağımı yapıyorum. İki tane de küçük yaprağımı yapıyorum. Önceki yaptığım gibi. Ve aynısından bir tane daha yapıyorum. Altını bu şekilde yapıp bitirdim. Şimdi üst modeline geçiyorum. Üstü için daha önce ipimi takmıştım zaten. Şu ilk küçük yaprağıma ipimi düğümlüyorum. İpimi düğümledim. Şimdi ikinci yaprağımı atıyorum. Bu şekilde üzerinden dönüp içinde pırpır yapıyorum. on tane pırpırımı yapıyorum içinde arkadaşlar. Bu şekilde.
on tane demiştim arkadaşlar. Yanlış söyledim. on bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Toplamda on bir tane olacak. Şimdi kopartıyorum ipimi. Elimle bu şekilde düzeltiyorum. Gördüğünüz gibi çok düzgün oldu. Şimdi ipimi koparttım. Diğerlerini de aynı şekilde yapacağım. Bakın model olarak sadece bu şekilde de yapabilirsiniz. Çıtı pıtı modeller seviyorsanız üzerinden geçmeden bu şekilde de kullanabilirsiniz. Gayet güzel bir oya. Bu haliyle de çok güzel.
Ve bunu da yaptım. Elimle yine diğerini düzelttiğim gibi düzeltiyorum. İpimi kesiyorum. Gördüğünüz gibi hepsini yaptım pırpırlarını. Şimdi en son kısma geliyorum. Şuraya ilk yaptığım pırpırımın ucuna ipimi güzel bir şekilde düğümlüyorum. Arasında bir tane pırpır bırakarak geniş bir zürafa yapıyorum. Bu şekilde bakın. Zürafamın üzerinden dönüyorum. Ve sık zürafa ile devam ediyorum. Bu şekilde. Tekrar şuraya atıyorum. Ve aynı şekilde bir tane arada bırakarak geniş bir zürafa yapıp hepsinin üzerinden geçiyorum.
Ve modelim bu şekilde oldu. Model bu şekilde, dediğim gibi son sıramı da geçtim. Şimdi diğerlerinin de üzerinden geçiyorum. İsterseniz bu arada yapraklarınızı daha büyük yapabilirsiniz. Benim biraz küçük oldu sanırım. Ya da bu pırpırlarınızı biraz küçük yapabilirsiniz. Ve modelim bitti. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Bu şekilde göstereyim biraz daha yakından. Bu ipleri sonradan çakmakla kesebiliyorsunuz, yakabiliyorsunuz bu arada. Modelim bu şekilde oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.